Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Türkmen. Bu dersimizde size Ubuntu üzerine Sublime Text'te sık kullandığımız Emmet eklentisinde kendimize uygun nasıl kısayollar ekleyebiliriz onu göstereceğim. İlk videolu anlatımım olduğu için bazı sıkıntılar olabilir, anlayışınızı bekliyorum. İlk olarak Sublime Text'imizi açalım. Daha sonra Preference butonuna basıp Browse Package diyoruz. Buradan Sublime Text üç yani kök klasörüne gidiyoruz. Installed Package klasörünü açıp Emmet Sublime Package dosyası var. Buna sağ tuş arşiv yöneticisiyle aç diyoruz. Daha sonra buradan Emmet klasörüne giriyoruz. Snippet JSON dosyası var. Buna sağ tuş aç diyoruz. Ben Font Awesome'ı çok kullandığım için burada Font Awesome kısa yolunu yapacağım. Buradan link yazıyoruz. Hani C S S dosyası olduğu için şuraya hemen alt satırına iniyorum. Buraya link F yazıyorum Font Awesome olduğu için. İki nokta üst üste tekrar tırnak işaretlerini açıyorum. Virgülümü unutmuyorum. Daha sonra H T M L kodlarımı yazmaya başlıyorum. Link rel ters slash ters slash buraya style sheet yazıyorum. Daha sonra href kısmına geliyorum. Tekrar ters slash, daha sonra H T M L kodumu kapatıyorum. Şu kısmı ise, yani şu boşluk bıraktığım kısım ise Font Awesome'ın hani C D N adresini ekleyeceğim. Linkini kopyalıyorum. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Daha sonra bu dosyamı kaydettiğim zaman şöyle bir uyarı veriyor. Dosyasını güncelleştirmek istiyor musunuz? Güncelleştir diyoruz. Ondan sonra Sublime Text'e gelip kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz. Şimdi bu geliyorum. Link yazıp F yazdığım zaman Font Awesome kütüphanesi eklenmiş oluyor. Hemen deneyelim. Bir tane F A, F A user diye kaydediyorum. Browser'da açıyorum. Ve hani Font Awesome kütüphane eklenmiş olduğunu görüyoruz. Bir sonraki dersimizde Windows'ta Notepad plus plus üzerine kullanılan Zencodec eklentisine bu işlemi nasıl yapılacağını göstereceğim. Herkese kolay gelsin.